Şimdi üçüncü çözümü de var bu sorunun. Dikkat ederseniz Biot sayısı 0.01. Yani 0.013 diye yuvarlayalım. Yani 0.1'den küçük. Dolayısıyla Biot sayısı 0.1'den küçük olduğu için yığık sistem çözümü de mümkün bu soruda. Bir de yığık sistem çözümüyle çözelim. Yine hemen Biot sayısını hesapladık. Biot sayısı, bakın burada yine L yazmam gerekiyor. 2L kalınlığı 40 mm olduğu için burada yine L'yi 0.02 alalım. Buna dikkat edelim. Dolayısıyla ne diyoruz? 0.0120 0127 0.1'den küçük olduğu için yığık sistem çözümlemesi uygulanabilir. Soruları açıklarken bu açıklamaları her aşamayı bu şekilde net bir şekilde gösterin. Çünkü cevap kağıtlarında bunların hepsinin karşılığında bir puan var. Bu açıklamaları yapmazsanız o puanı alamazsınız. Her aşamayı çözümlerinizde bütün sorularda, sadece zamana bağlı ısı iletiminde değil, bütün sorularda, bütün aşamaları ve bütün kabulleri net bir şekilde yazmanız gerekiyor sorularda. Aynı burada yaptığımız gibi. Evet, şimdi yığık sistem çözümlemesinde 4.4 ve 4.5 eşitliklerini vermiştik. Onlar da şunlardı notlarımızda. Ne yapacağız? Yerine koyup çekeceğiz sıcaklığı. Önce alanı, iki tarafı da açık, iki yüzeyi de açık. Daha sonra kalınlık çarpı yükseklik gibi düşünebiliriz. Levhayı yatay çevirirsek, yani yükseklik çarpı taban alanı gibi düşünebiliriz. Hacmini de dolayısıyla bu şekilde hesaplıyoruz. B'de bunları yerine koyduğumuzda 4.5'te zaman sabiti B'yi bu değerde olduğunu buluyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? 4.4'te yerine koyuyoruz. B'yi bulduk. Zaman belli. T sonsuz belli. T I belli. Bizi ilgilendiren yüzeydeki sıcaklığı çekiyoruz. Bakın ne çıkıyor? Yerine koyduğumuzda 510,5 derece çıkıyor. Evet, yaklaşık 505 bulmuştuk. İki değer arasında fark 5 derece, yani %1'lik bir sapma var. Sonuçta birbirini doğrular nitelikte. 3 yöntemle de çözmüş olduk bu soruyu. Yani bir soru yapmış gibi olduk. Bir soru çözüyoruz ama aslında 3 soru çözmüş gibi. 3 farklı yöntemle yaptık. Dolayısıyla bütün yöntemleri de burada hem doğrulama amacıyla kullanmış oluyoruz hem de hepsini yaparak anlaşılmasını da bir nebze ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz. Evet, şimdi örnek 3'e geçelim. Son örneğimiz. Otomobil parçası olarak üretilen uzun silindirik bağlantı elemanı. Bakın ilk soruda küre yaptık. İkinci soruda levhaydı. Şimdi silindirik bağlantı elemanı. Dolayısıyla 3 koordinat sisteminde de örneklendirme yapmış oluyoruz bu soruyla birlikte.
İletkenlik değeri de verilmiş bu bağlantı elemanın. Yoğunluk değeri de verilmiş. Üretim esnasında 620 derece sıcaklığa ulaşıyormuş. Üretim sonrasında bu bağlantı elemanı soğutma odasına alınarak soğutuluyor. Bakın bu sefer de soğutma var. Şimdi burada neyi görüyoruz? Soğutma odasına girdi. 620 derece sıcaklıktaki silindirik bağlantı elemanı ne olacak? Sürekli sıcaklığı değişecek. Yüzeyince değişecek. İçindeki noktalarda, kalınlıklarda, çap doğrultusunda değişecek. Dolayısıyla sıcaklık zamanla değişiyor. Hemen daha sorunun bu ilk cümlesinden anlıyoruz. Nedir? İkinci cümlesinden düzeltiyorum. Nedir? Sıcaklık zamana bağlı değiştiği için sürekli rejimde değiliz. Zamana bağlı rejim. Soğutma odasının sıcaklığı da verilmiş 220 derece. Isı transfer katsayısı 75 watt bölü metrekare santigrat olarak verilmiş. Soğutma işlemi başladıktan sonra 40 dakika sonra merkezdeki sıcaklık ne olur? Çapı da verilmiş burada. Merkezdeki sıcaklık ne olur? Ve 40 dakika sonra bu silindirik bağlantı elemanından birim uzunluk başına ne kadar ısı transfer olur? Bu ısının miktarını hesaplamamız isteniyor. Bağlantı elemanının Cp değeri de özgül ısısı da burada verilmiş. Şimdi bakın uzun silindirik bağlantı elemanı. Yani bu neyi gösteriyor? Uzunluk çapa kıyasla büyük. Dolayısıyla radyal yönde tek boyutlu ısı iletimi var. Yani çap doğrultusunda tek boyutlu ısı iletimi. Burada soruda bu uzun kelimesi rastgele kullanılmıyor. Buradan da hemen anlamı çıkartıyoruz. Nedir? Uzunluk çapa kıyasla büyük olduğundan tek boyutlu ısı iletimi kabulünü hemen yapabiliriz. Evet, sıcaklık zamanla değişiyor. Sıcaklık farklı zamanla değişiyor. Dolayısıyla ısı transfer hızı da zamanla değişiyor. Bu nedenle sürekli rejimde değiliz. Sürekli rejimde değiliz. Zamana bağlı rejimdeyiz. Dolayısıyla sıcaklık hem çapın hem de zamanın fonksiyonu bu şekilde gösteriyoruz. Önce grafiksel çözümle. Bakın soruda yine bir şey söylenmedi. Bağıntıları kullanmamız lazım. Fakat biz pekiştirmek için iki yöntemi de düzgün bir şekilde öğrenebilmek için yine önce grafiksel çözümle başlayalım. Bu sefer silindir için gerekli şekil 4.16. Sağ üst köşeden emin olduk silindiri seçtiğimize. Hemen eğriler 1 bölü Biot değerine göre çizilmiş kırmızı eğriler 1 bölü Biot değerini buluyoruz. Silindirik bağlantı elemanı 1 bölü Biot. Soruda verilenleri yerine koyuyoruz. H değerini, yarıçap değerini. Soruda bakın çap verilmiş, yarıçapa çevirip de koyalım. R0. Dikkat edelim, formülde çap değil. Bu hata da yapılıyor. Sonra sonuç yanlış oluyor. Biot sayısı değişince soru yanlış oluyor. Komple gidiyor. Biot sayısını yaklaşık 2 bulduk. 1.99.
Eğrinin hangi eğrinin bizi ilgilendirdiğini, hangi kırmızı eğriyle ilgilendiğimizi bulduk. Bakalım soruda verilen zaman verildiğine göre boyutsuz zaman sabiti Tau'yu Fourier sayısını yani x eksenini hesaplayabiliriz. Hemen onu hesaplayalım. Yine ısı iletim katsayısı soruda doğrudan verilmemiş ama ısıl iletkenlik değeri, yoğunluk değeri ve CP değeri verildiği için soruda K bölü Rho CP formülünden ısıl iletim katsayısını hesapladık. Daha sonra Tau'da yerine koyduk ve bu ikisinden de Tau'yu kaç buluyormuşuz? Bakın 0.95 buluyormuşuz. Dolayısıyla bakın kontrolümüzü de yapmış olduk. Grafiksel tek terim yaklaşımı çözümünü uygulayabiliriz. Çünkü Tau sorularda şunu da yazmanız gerekiyor. 0.2'den büyük tespit ettik. Tamam, bu sağlandığı için grafiksel tek terim çözümünü, tek terim yaklaşımını uygulayabiliriz. Bu iki değerden x ekseni düzeltiyorum, y eksenini okuyacağız. Yani merkezdeki sıcaklığı bulabilmek için x eksenini bulacağız. Önce 1 bölü Biot eğrimizi yerine koyalım. Bakın 1.99 bulmuştuk. Şöyle biraz yaklaştıralım. 2'nin hemen üstünde kabul edebiliriz. 2'nin hemen üstünde çizdik. 2'ye çok yakın çünkü. X eksenini biliyoruz. 0.95. 0.95'ten yukarıya doğru dik çizeceğiz. Daha sonra x eksenine paralel y ekseninden değerimizi okuyacağız. Bunu yapıyoruz. Okuduğumuzda arkadaşlar şöyle göstereyim yakınlaştırıp. Ben 0.45 olarak okumuşum y ekseni. 0.45 değerini bulmuş olduk. Buradan merkezdeki sıcaklığı çekebiliriz. Merkezdeki sıcaklığı çekiyoruz. 400 derece oluyormuş. Tam 400 dereceye denk gelmiş. Yani 40 dakika sonra merkezdeki sıcaklığı ne olmuş oluyor? Birim bu silindirik bağlantı elemanının 400 derece olmuş. B şıkkı ne diyor? 40 dakika sonra bağlantı elemanından birim uzunluk başına transfer olan ısı miktarı. Birim uzunluk başına. Gerçek ısı transfer miktarını belirlemek için ne yapmamız lazım? Önce maksimum ısı transfer miktarını hesaplamamız lazım. Formüllerimizde çünkü Q bölü Q max var. Q'yu bulmak için Q max'ı bulmamız lazım. Maksimum ısı transfer miktarı söyledik. Cismin iç enerjisindeki değişime eşit. Yani mc delta T'den bulacağız. Mc delta T'den bulduk. Kütle için yoğunluk çarpı hacim açılışını yaptık. Soruda verilenler olduğu için. Hacim pi r kare L silindirik bağlantı elemanı olduğu için geometriden. Dolayısıyla bunları yerine koyduğumuzda açıyoruz bakın. Maksimum transfer olacak ısı transfer miktarını yaklaşık 47.350 olarak buluyoruz. 47.354 kilojül olarak belirliyoruz. Şimdi şekil 4.16'da ısı transferi grafiğini yani C grafiğine bakıyoruz. Bakın şimdi Qmax'ı bildiğimize göre Y eksenini bir şekilde buradan okursak şuradaki değeri Y eksenini bildiğimiz için yani Q bölü Qmax'ı, Qmax'ı bildiğimizden dolayı Q'yu çekebiliriz.
Ne yapacağız? Bu eğriler neymiş? Hemen eğrilere bakıyoruz. Bakın eğriler Biot eğrileriymiş. Dolayısıyla Biot sayısını hesaplamamız lazım. Zaten hesaplamıştık Biot sayısını. Biz 1 bölü Biot hesaplamıştık. Onun tersi şimdi ne oldu? Bakın Biot sayısı 0.503'müş. 0.503 bizi ilgilendiren kırmızı eğriyi bulduk. Şimdi x eksenini de bulup bizi ilgilendiren eğriyle kesiştirip paralel çizip y eksenini okursak ne olacak? Qmax'ı bildiğimiz için Q'yu yani soruda sorulan ısı transfer miktarını çekebileceğiz. O yüzden x eksenini hesapladık. Bakın x ekseninde şu değer isteniyormuş. Soruda veriliyor taşınımsal aktarım katsayısı. Isı değerinin katsayısını hesapladık. Süre belli. Ne kadardı? 40 dakika sonra mıydı? Hemen bakalım. Evet, 40 dakika sonra. 40 dakika sonra dolayısıyla x eksenini de hesaplayabiliriz. Isı iletkenlik de biliniyor. Hepsini yerine koyduğumuzda 0.24. Bakın 0.24'ten bizi ilgilendiren 0.503 eğrisi ki o da şurada yakınca gösterelim. 0.5 eğrisi olarak almışım. 0.503 0.5'e çok yakın olduğu için bizi ilgilendiren yani ne olmuş oluyor? Şu olmuş oluyor. Kesiştirdiğimizde x eksenine paralel çıktığımızda y eksenini 0.54 olarak okumuşum. Şuraya bakın yaklaşıp göstereyim. 0.54 olarak okumuşum. Dediğim gibi ben bunları kağıtta cetvelle ölçeklendirerek ölçüyorum. Sizi şaşırtmasın nasıl bu 0.54 çıktı. Tam olarak cetvelle ölçtüğüm için bu şekilde değerler buluyorum. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Şimdi ne yapacağız? Bu orandan ısı transfer miktarına geçebileceğiz. Q bölü Q max 0.54'e eşitse az önce Q max'ı da 47.354 olarak bulmuştuk. O zaman ısı transfer miktarını burada sayısal olarak 25.571 kilojül olarak buluyoruz. Şimdi dolayısıyla A ve B şıkkını grafiksel tek terim yaklaşımıyla çözmüş olduk. Aslında ne dedik bir daha söyleyelim. Soruyu bağıntılarla çözmemiz daha doğru sonuç verecek. Grafiksel hataları barındırmayacağı için. O yüzden bağıntıyla çözelim. Aksi belirtilmiyorsa her zaman bağıntıları kullanacağız. Bunu bir daha net bir şekilde ifade ediyorum. Şimdi tek terim yaklaşımı. Merkezdeki sıcaklığını soruyor bizim. Dolayısıyla merkezde silindirin sıcaklığı yani teta 0 bizi ilgilendiriyor. O da 4.14 eşit. Hemen Biot sayısını hesaplıyoruz. A1 ve lambda 1 sayıları sadece Biot'un fonksiyonu olduğu için Biot'u 0.503 olarak az önce de bulduk. Biot için tablo 4.2'den tam 0.5 değerinde interpolasyon yapmamıza gerek yok. 0.5 değerindeki lambda 1 ve A1 değerlerini okuyoruz. Ondan sonra tau değeri zaman verildiği için boyutsuz zaman sabitine geçebiliriz. Bunu hesaplıyoruz.
0.95. Daha sonra hepsini 4.14'te yerine koyup merkezdeki sıcaklığı çekiyoruz. Bakın 407.7 derece çıktı. Kaç bulmuştuk az önce? Ben yine unuttum. Hemen bakalım. Zaten ezberlememize aklında kalmasına gerek yok. Şöyle dönelim. 400 derece bulmuştuk. Bakın grafiksel çözümde 400 derece bulduk. Burada kaç bulduk? 407.7 derece. Yani 8 derece, yaklaşık 7.7 derece. 7.7 derece 400'ün kaçta kaçıdır? Şöyle yaklaşık olarak bakacak olursak yaklaşık %2'si gibi bir şey oluyor değil mi? Evet. Yaklaşık %2'lik bir hata var. %1.9 yapıyor. Yine kabul edilecek bir hata. Ama siz de yapın. Siz de okumalarınızı yapın grafikle. Bakalım siz grafikten kaç bulacaksınız? Bu hata kişiden kişiye göre değişebilir. Dolayısıyla 407.7 daha doğru bir derece. Doğru bir sonuç. Çünkü bağıntıyla bulduk. İkinci şıkta bize neyi soruyor? İkinci şıkta ısı transfer miktarını soruyordu. Isı transfer miktarı silindir için Q bölü Q max silindir. Yani 4.18 eşitliğini kullanacağız. Alt indise dikkat edeceğiz. Silindir için olanı. Q max'ı zaten hesaplamıştık az önce. Burada neyi bulmamız gerekiyor bakın. Birinci türden birinci mertebe Bessel fonksiyonunu pardon J1'i bulmamız gerekiyor. J1'i tablo 4.3'ten okuyoruz. İnterpolasyon yaparak 0.4198 olarak buluyoruz. Daha sonra yerine koyduğumuzda Qmax'ı biliyoruz. Burada lambda 1'i biliyoruz. Bessel fonksiyonunu biliyoruz. Yerine koyduğumuzda ne bulmuşuz? Isı transfer miktarını sayısı olarak 24.922 bulmuşuz. Bakın az önce kaç bulmuştuk? 24.922. 25.571. Yani fark biraz daha arttı. Şimdi bunu bir hesaplayayım. 25.571 eksi 24.922, 649 fark var. 649 kilojül fark var. 649 bölü 24.922 yaparsak 649 bölü 24.922 çarpı 100. Hatamız bu sefer %2.6 civarındaymış. %2.6 hesapladım. Yine kabul edilebilir seviyeler içinde. Biliyorsunuz mühendislik kuralları çerçevesinde genelde, her zaman değil, hassasiyet ihtiyacına göre değişir. Fakat artı eksi %5'lik bir hata payı olabilir. Kabul edilebilir en azından. Sistematik bir hata haricinde olabilecek, kabul edilebilecek bir hatadır. Dolayısıyla burada da bu sınırlar içinde kalmış oluyoruz. Fakat bir daha hatırlatalım. Bağıntıyla bulduğumuz değer çok daha hassas bir sonuç. Yani 24.922 kilojül değeri. Bunun daha doğru olduğunu bilelim. Şimdi bu soruda Yığık sistem kullanabilir miydik? Yığık sistem. Bakın hemen Biot sayısına bakıyoruz. Yığık sistem kullanabilmemiz için Biot'un ne olması gerekiyordu? Küçük eşit 0.1 olması gerekiyordu. Küçük eşit 0.1 mi? Değil. Büyük. Bu sağlanmadığı için o yüzden yığık sistem çözümlemesini kullanamayız. Uygun olmaz. Yani kullanırsak da hassasiyetinin düşük olacağını bilmemiz gerekir. Ama 0.1'den oldukça büyük olduğu için, 0.5 olduğu için kullanmamamız daha doğru. Bu açıklamayı da yapıp bugünkü uygulamamızı bitiriyoruz. Evet, bir sonraki derste görüşene dek herkese sağlıklı günler diliyorum. Sorularınız olursa yine her zamanki gibi UBS sistemi üzerinden sorabilirsiniz.